Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle inşallah Nas suresinin tecvid tahlili, Nas suresini tecvidli bir şekilde nasıl okuruz bu dersimizi göreceğiz. Hemen başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu, e'u, ayını çıkartalım ve met tabi var burada. Kul e'udhu peltekte bi rabbi derken ra kalın okuyoruz. Bi rabbin nas. Bakın burada idgam misleyn maal gunne dediğimiz nun şeddeli gelmiş. Bi rabbin nas. Bi rabbin nas. Durduğumuz zaman arızı bir met var. Mette arız dediğimiz bir tecvid kuralımız var. Kul e'udhu bi rabbin nas. Kul e'udhu bi rabbin nas. Bi rabbin nas. Ra kalın. Kul e'udhu bi rabbin nas. Melikin nas. Aynı şekilde idgam misle maal gunne var. Melikin nas. Melikin nas. Arızı bir met. Metli arız. Melikin nas. İlahin nas. İlah derken burada uzatıyoruz. Meti tabi var. İlahin nas. İdgam misle maal gunne. İlahin nas. Kul e'udhu bi rabbin nas. Melikin nas. İlahin nas. Kul e'udhu bi rabbin nas. Melikin nas. İlahin nas. Min şerril derken bakın burada min ne yaptık? İhfa yaptık. Sakin nundan sonra şın gelmiş. Bu da ihfa harflerinden bir tanesi. Min deyip burada ihfa yapıyoruz. Min şerri demiyoruz yani. Min şerri. Bakın min şerri derken buradaki ra ince okunur. Min şerril şer, min şerril ves ves ve ves ve met tabi. Vesvasil hannas ha hanna. Bakın burada da idgam misli malgunna var. Nun şeddeli gelmiş. Hannas.
Medde arız var. Min şerril vesvasil hannas. Min şerril vesvasil hannas. Ellezî derken burada ne yapıyoruz? Uzatıyoruz z'yi. Eğer burada ekstra bir bilgi vereyim. Eğer durmayıp geçersek burada ne yapmamız lazım? Min şerril vesvasil hannasillezî. Bakın ne yaptık burada? Elif'i okumadık artık. Ellezî yuvesvisu meti tabi. Peltek ve yuvesvisu fi meti tabi. Sudu derken sadı burada belirtelim. Su, sudu meti tabi. Ri ince okunması gerekir. Ra'nın. Sudurin nas. Bakın metti, idgam misleyn, maal, gunne var. Aynı zamanda durduğumuz zaman arızı bir met var. Metti arız var. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. Minel cinneti ven nas. Minel cin derken bakın burada cinne derken burada idgam misle mal gunne var. Cinne, cinne. Minel cinneti ven nas derken aynı şekilde nun şedderi gelmiş. İdgam misle mal gunne var. Venne, ven nas derken durduğumuz zaman medde arız meydana geliyor. Minel cinneti ven nas. Ven nas değil, ve ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Tekrar edelim. Kul e'u, Kul e'u ayın, e'u z peltekle, kul e'udhu bi ra hız, kalın okunan ra, bi rabbin nas idgam misleyn. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Nas suresinin Türkçe anlamı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. O ki, insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Sevgili dostlar, başka bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.